Yavuz Ağıralioğlu, altılı masada yaşanan adaylık krizi sonrası zehir zemberek bir açıklama yapmıştı. Altılı Masa'nın partisine tuzak kurduğunu söyleyen Ağıralioğlu, Millet İttifakı'nın H D P ile olan yakınlığına isyan etti. Terörün gölgesinin düştüğü yerde olmayacağını söyleyen Ağıralioğlu, "Millet tercihiyle baş başa kalamamış, tercih sıkışmıştır. Kurduğumuz masada bize pusu kuruldu. Biz terörün gölgesinin düştüğü yerde olamayız. H D P Türk demokrasisinin şantajcısına dönüşmüştür. Çocuk katilini övenle kazanmaktansa kaybedelim." dedi. Ağıralioğlu daha sonra bir açıklama daha yaparak Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde Kemal Kılıçdaroğlu'na oy vermeyeceğini duyurdu. P K K'nın sözde yönetici kanadının Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylığına destek çağrıları yaptığı süreçte Yavuz Ağıralioğlu'ndan yeni bir açıklama geldi. Gazeteci Hande Fırat'a konuşan Ağıralioğlu, Kemal Kılıçdaroğlu'nun seçimi kazanması durumunda siyaset kulvarının sıkışacağını belirtti. Kılıçdaroğlu'nun kazanması durumunda parti kurmak zorunda kalabileceğini de söyleyen Ağıralioğlu, "Kemal Bey kazanırsa bu kazancın siyaset kulvarını sıkıştıracağını düşünüyorum. O yüzden bir sonraki seçim erkene alınmak zorunda kalacaktır. Kemal Bey kazanırsa hemen parti kurmak zorunda kalabilirim" şeklinde konuştu. İktidar değişikliği yapmak isteyenlerin çocuklarımızın katillerinden medet ummaları utanç vericidir diyen Ağıralioğlu, Kandil'den yapılan açıklamalara dikkat çekti. P K K'nın sözde yönetici kanadından gelen destek açıklamaları karşısında İYİ Parti'nin sessiz kaldığını ifade ederek hain terör örgütünün saldırılarını durdurmasının altını çizdi. Ağıralioğlu, Kılıçdaroğlu kanadının P K K ile çatışmasızlık konusunda oturup konuştuğunu dile getirerek şunları söyledi. "Bakın Kandil'den açıklama geliyor, faşizme karşı omuz omuza. İYİ Parti'den bekliyorum ki bir şeyler desinler. Çatışmasızlık ilan etmiş P K K. Neymiş? Sürece zeval gelmesinmiş. Süreç dedikleri şey de Kemal Bey'in adaylığı. Bunlar oturdu konuştu belli ki."